Kara. Ne zaman, ne ara çıktın dışarıya? Evet. En son Pars Bey, nasılsınız? Her şey iyi, herkes yolunda, tamam. Dur. Evet, güzel bir sisli bir günün sabahından herkese selamlar. Evet, sesten de anlayacağınız üzere biz biraz hastaydık. <laughs> Bayağı bir biraz hastaydık. Okullar kapandıktan bir gün sonra e, yatışa geçtik. Şimdi diyeceksiniz lan dağın başında nasıl bir hastalık kaptınız bu? <laughs> Dağın başında yaşıyoruz ama virüs kaptık. Vallahi bu son virüsten e, çocuklar okulda taşıyıcı olarak eve getirmişler. Biz de güzel hem onları iyileştirdik önce, sonra kendimize de taşıdık onu. Önce Ezgi Hanım, sonra ben. Ben çok kötü oldum yani, benim durumum daha kötüydü. O daha yeni yeni böyle işte kendimize geliyoruz. Ben daha yeni böyle ufaktan kalktım, bir dışarıya bakıyorum. Yaklaşık bir yedi gün, yedi tabi altı yedi gün e, yattım abi. Kalkamadım bile yerimden. Beni çok etkiledi niyeyse.
Neden olduğunu da gerçi biliyorum ama tabii ki kronik, kronik hastalıklarım var, onlardan dolayı. Çok etkilendim. Abi, e, yoksa başka türlü burada nerede hastalık kapacağım? Buradan hastalık kapabileceğim bir yer yok yani başka türlü. Hiçbir iş yapamadım. Ya böyle e, kolumu bile kıpırdatamıyordum yani gerçekten. Geç çekil Pars, hadi yürü. Yürü oğlum, yürü. Yürü. Hiç halim halim yoktu yani. Ezgi Hanım da atlattı ama Ezgi Hanım gene iki üç güne benim kadar kötü olmadın değil mi Ezgi? Olmadı.
Başka birimizden birimizin kalkması lazım.
Evet, birimizden birimizin kalkması lazım diye yani çok kötüydü. Ben hiç kıpırdayamıyordum ya. Ezgi Hanım da hala he, halsizlik var. Ya çok kötüymüş bu virüs ya. Şehirlerde çok tabii. Ee, bizim de valla çocuklar, Allah'tan çocuklara bir şey olmadı yani. Çocuklar e, ilk bir günde <clears throat> böyle yeme takviyesiyle onunla bununla e, bir günde e, atlattılar. Hiç ilaç bile vermedik yani mesela onlara. Ama biz çok kötü olduk yani, özellikle ben çok kötü oldum. E, bu arada e, okullar e, kapamadı. Yani bir on e, kaç gün oldu? Tatil. E, tatile bir, bir hafta şey, tatilin bitmesine bir, e, bir altı gün mü var? E, tabii. Bugün günlerden pazartesi. Aynen, ayın yirmi yedisi bugün pazartesi. Ben ayın e, bir hafta ise yirmisi, ayın on yedisinde e, sigarayı da bıraktım. Ayın on yedisinden beri e, sigarayı bıraktım. on yedisi, yirmi yedisi, on gün. Yok ya, daha fazla oldu ben sigara içmeyeli. on beş gün oldu ben sigara içmeyeli. Tabii bir de onun da sıkıntısı oldu biraz. Yani tam böyle üst üste bindi her şey. Bir taraftan öksürük, bir taraftan nefes darlığı, bir taraftan işte hastalık. Allah'a şükür kurtuluyoruz ondan da. Ondan da inşallah e, bıraktım demiyorum artık. Kurtulmaya çalışıyorum. Gerçekten çok kötü. Yani inşallah ondan da kurtulacağım. Siz gelmeyin, dur ben gelmeyin şu. Bu tarafa gideyim, faturayı alayım. Şuraya baksana ya. Ortam böyle.
Faturayı almaya gidiyorum.
Ha, faturayı alacağım. Elektrik faturası bize iki ayda bir geliyor. O gelmiş de onu alalım. Bakalım ne kadar gelmiş. Ne oldu? Nasıl olmuş Pars'la Venüs? Büyümüşler değil mi? Her gün fark ediyorlar bak. Oh. Daha iyi değiliz ya. <coughs> Daha iyi değiliz, iyi değiliz. İyileşeceğiz ama ne oldu oğlum? Yok, geliyorum geliyorum. Abi çok zor, gerçekten zor. Şimdi ben bu şeydeki büyük şehirdeki insanlara, hastanelere, hastanelere şey yapamıyorum yani. Tahmin bile edemiyorum nasıl olduğunu. Uf, Allah yardımcılar olsun vallahi ben. Ben çok fena oldum ya. Evet. Ee, faturamız gelmiş. Bizim elektrik faturamız da şeyde geliyor. İki ayda bir geliyor. Elektrik ve su faturalarımız iki ayda bir geliyor. Kırsal bölge olduğumuz için. Ee, ne kadar gelmiş? bin dört yüz T L gelmiş. İki ay. İki ay. Hatta iki ayda geçmiş. Evet. Yok. İki ay. altmış sekiz gün olmuş. altmış sekiz gün. bin dört yüz. bin dört yüz lira. bin dört yüz lira. yedi yüz yedi yüz yani. Aylık. Şimdi tabii bizim abi iki çocuk olunca çamaşır makinesi durmuyor. E şimdi havalar da kötü, kurutma çalışıyor. E zaten e, şofbenimiz yedi yirmi dört çalışıyor yaz kış. İşte bir de çocuklar tabii e, o iki ay önce tabii şey de kullanıyor. Fırın da kullanıyorduk, elektrikli fırını filan. Gel buraya oğlum gel. Nereye gidiyorsun? Kaçma. Kaçma kaçma. Vallahi bizde durumlar böyle. Gördüğünüz gibi ortam. Karaya bak. Yine keşfe çıkmış. Karabey geziyor. Ha fıstıklar. Tamam yeter, sürtünme çok. Çok muhabbet tez ayrılık getirir. Evet hiç takatimiz vallahi yok. Ha. Betty ile diğer arkadaş da burada. Buna ne isim koymuştun sen? Seli. Bu da Seli'miş. Abi çok gitti yani ya. Mama koydukça geliyorlar abi. Ne yapalım? Ya versem bir türlü, vermesem bir türlü. Bakalım artık. Değil mi oğlum? Ne yapalım?
Ne kızım? Siz sevdiniz mi yeni mamanızı? Heh. Neymiş yangının çıkış sebebi?
Ee, kızgın yağın tutuşmasının ardından alevlerin üzerine su atılmasıyla çıkmış.
Ay burada. Oo. Aşçı mı söylemiş? Aşçı o bir tane vardı.
Bilmiyorum.
Ya bu arada vallahi neler oldu neler bu arada tabii ülkede. Allah rahmet eylesin, kalanlara sabır versin inşallah. Herkes kendi canının derdine düştü tabii. Öyle abi öyle. Hayat işte. Zor yani. Of. Geç bakalım Karabey, geç. Yapacak bir şey yok. Evet efendim, gördüğünüz gibi. Bizde olan biten böyle. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Biz de bakalım.
Ay.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.